Bugün Kur'an'ın insanı durduran, düşündüren ve hayrete sevk eden ayetlerinden biri üzerinde tefekkür edeceğiz. Rabbimiz buyuruyor ki, sizi annelerinizin karınlarında, üç karanlık içinde, bir yaratılıştan sonra başka bir yaratılışa dönüştürerek yaratmaktadır. İşte Rabbiniz budur. Mülk O'nundur. Ondan başka ilah yoktur. Buna rağmen nasıl çevriliyorsunuz? Bu ayet, insanın yaratılışına sadece biyolojik bir süreç olarak değil, derin bir tefekkür kapısı olarak bakmamızı ister. Çünkü Kur'an bir bilim kitabı değildir. O bir tıp kitabı, bir fizik ansiklopedisi ya da tarih metni olarak indirilmemiştir. Kur'an her şeyden önce tevhid, kulluk, ahlak ve eylem kitabıdır. Ancak Kur'an, insanı düşünmeye sevk eden kevni hakikatlere işaret eder. Bunu da iddia ederek değil, işaret ederek yapar. Hiçbir zaman ilimle çatışmaz. Aksine, bilim ilerledikçe ayetlerin işaret ettiği hakikatler daha iyi anlaşılır hale gelir. Seyyid Kutub'un da ifade ettiği gibi, Kur'an'ın ortaya koyduğu kevni hakikatler ana prensipler halindedir ve hiçbir keşif onları geçersiz kılamaz. Şimdi bu ayete, günümüz embriyoloji bilgisinin ışığında bakalım. Anne karnındaki cenin son derece hassas bir varlıktır. Eğer özel bir koruma altında olmasaydı, sıcaklık değişimleri, darbeler, annenin ani hareketleri cenin için hayati tehlike oluştururdu. İşte Rabbimiz, insanı anne karnında üç karanlık içinde yaratırken, aynı zamanda onu üç ayrı koruma tabakasıyla muhafaza etmiştir. Bu üç tabaka, karın duvarı, rahim duvarı ve amniyon kesesidir. Kur'an'ın indirildiği dönemde insanların amniyon kesesinden haberi yoktu. Buna rağmen ayet, anne karnındaki üç karanlığa açıkça işaret etmektedir. Bu, dönemin bilgi seviyesiyle açıklanabilecek bir ifade değildir. Amniyon kesesi, içi özel bir sıvı ile dolu koruyucu bir ortamdır. Bu sıvı sarsıntıları emer, basıncı dengeler, ceninin rahme yapışmasını engeller ve onun rahatça hareket etmesini sağlar. Eğer bu sıvı olmasaydı, cenin hareketsiz kalır, sürekli aynı noktaya baskı yapar ve ciddi zararlar görürdü. Ayrıca bu sıvı ısıyı eşit dağıtarak ceninin her tarafının aynı sıcaklıkta kalmasını sağlar. Rabbimiz, daha biz hiçbir şeyden haberdar değilken, karanlıkların içinde her ihtiyacımızı en ince ayrıntısına kadar hazırlamıştır. Dış dünyanın tüm zararlarına karşı bedenimizi muhafaza etmiştir.
Bu noktada başka bir ayet de hatırlanmalıdır. Rabbimiz insanı sağlam bir yere yerleştirdiğini buyurur. Bu sağlam yer, ceninin anne karnındaki bu koruyucu üçlü yapıya işaret etmektedir. Bazı alimler ise ayette geçen üç karanlığın sadece katmanları değil, yaratılış sürecinde geçilen üç farklı evreyi de ifade ettiğini söylemiştir. Buna göre ilk karanlık döllenmeden sonra hücrenin ilerlediği fallop borusudur. İkinci karanlık, hücrenin rahim duvarına tutunduğu evredir. Üçüncü karanlık ise gelişimin uzun süre devam ettiği amniyon kesesidir. Dışarıdan bakıldığında bu karanlık alanlar birbirine benzer gibi görünür. Ancak hücrenin boyutuna inildiğinde her birinin bambaşka bir ortam olduğu görülür. Biri karanlık bir tüneli, biri ışıksız bir ormanı, diğeri ise derin bir denizin altını andırır. Görüldüğü gibi karanlıklar hem katman olarak üçtür, hem de geçilen aşamalar olarak üçtür. Ayetin bu iki manaya birden işaret etmesi mümkündür. Hangisini ya da her ikisini kastettiğini ise Rabbimiz bilir. Modern biyoloji bugün açıkça göstermektedir ki, insan anne karnında üç temel gelişim evresinden geçer. Bunlar pre, embriyonik evre, embriyonik evre ve fetal evredir. Bu bilgi bugün tıp fakültelerinde temel ders konusu olarak okutulmaktadır. Yani ayetin işaret ettiği yaratılış düzeni, insanlığın yüzyıllar sonra ulaştığı bilgilerle birebir örtüşmektedir. Yaratılışımız bir aşamadan diğerine geçerek gerçekleşir. Her aşama, Rabbimizin ilmini, kudretini ve hikmetini gösteren ayrı bir delildir. Bu ayet bize şunu söyler: Biz rastgele var olmadık. Kendi halimize bırakılmadık. Karanlıklar içinde bile başıboş değildik. Fransa'da uzun yıllar ideolojik mücadelelerin içinde yer almış olan Roger Garaudy, İslam'ı seçtiğinde şunu söylemiştir. İslam'ı seçmekle ben çağı seçtim. Çünkü diğer ideolojiler çağların gerisinde kalırken İslam çağları peşinden sürüklemektedir. Kur'an geçmişte gönülleri fethettiği gibi bugün de kalplere hitap etmeye devam etmektedir. Çünkü O, her şeyi ilmiyle kuşatan, her hükmü hikmetli olan Rabbimizin kelamıdır. Bu videoyu beğendiyseniz, videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.